Evet arkadaşlar, Jupyter Notebook'a geldik. Burada bizim önce kütüphaneleri import etmemiz lazım. İşte import JSON, import CV2 ve import NumPy as np gibi kütüphaneleri import etmemiz lazım. Arkadaşlar, burada çalıştıralım şunu. Arkadaşlar, JSON, şuradaki JSON uzantılı dosyayı açıp üzerinde okuma gibi işlemleri yapmamız için CV2 işte konturları, köşeleri, kenarları tek tek bulup çizdireceğiz. Bunun için NumPy as np'de şuradaki bir takım matematiksel hesaplamalar ne gibi, işte array dizine dönüştürmek gibi gibi. O şekilde. Bunun için önce bizim şeye gitmemiz lazım. Şuradaki işte Unet web sitesinde şurada şunu bir yol olarak kopyalayalım arkadaşlar. Önce bunu açmamız lazım bizim. Şunu şuradaki çizgiler arkadaşlar, ya sola doğru iki slash yapın ya da sağa doğru tek slash yapın. Yoksa sıkıntı çıkarabiliyor. Label'larımı open diyorum. Açacağım. Nasıl açacağım arkadaşlar? Read, yani okuma şeklinde açacağım. Okuyacağım. Okuduktan sonra data diye bir değişken atıyorum. Çünkü ileride kullanacağım. F nokta JSON load, pardon çok arkadaşlar. Çok pardon. JSON nokta load neyi? F. Şurada açıp okuduğum ve F'e eşitlediğim şu label'ları JSON nokta load'la data'ya eşitliyorum. Kullanacağım çünkü ileride ben bunu. Şimdi arkadaşlar, benim image directory'lerim, ileride kullanmam gereken ve anotasyonlarımın bulunduğu directory'leri girmem lazım. Image directory şuradaki, pardon, mask directory. Şurada image directory bizim resimlerimiz, mask directory'de artık maskelenmiş olanların kaydolacağı yer. Şurada biz şunu kapattık da kapatmayalım. Sürekli şey yapmak zorunda kalıyoruz. Tekrar açmak. Şunu ben yapmıştım. Önceden denemiştim. Yeni bir klasör açalım şuraya. Mask alt dire 1 diyelim. Oha, ünlem oldu çok. Acele mi ettik acaba? Mask unet olsun. Yol olarak kopyalayalım şunu. Gelelim şuraya. Tamam. Şu slash'leri düzeltelim.
Arkadaşlar, şimdi de images ve anotasyonlarımızı şuradan almamız lazım. Nereden alacağız? Tabii ki de datanın içindeki images'tan şuradaki resimleri tek tek çekeceğiz. Sonra datanın içindeki anotasyonlardan tek tek etiketlerimizi çekeceğiz. Bunları da belli değerlere iteceğiz. Bunları şöyle yapalım. Evet. Yazım hatası yapmışız. Şurada arkadaşlar for x virgül y in zip image virgül anotasyonlar diyoruz. Neden böyle yaptım arkadaşlar? Şimdilik şuraya şey yazalım. Arkadaşlar, burada ziplediğim için, neden zipledim? Çünkü buraya iki tane değişken girdim arkadaşlar ve bunların aynı anda, bakın arkadaşlar, ziplediğimiz zaman da aynı anda her bir anotasyon y'ye giderken her bir images de burada x'e gidecek. Yani her bir images'in her bir anotasyonu olduğuna göre bunların her bir images'ı ben x'e çekip her bir anotasyonu da y'ye çekersem aşağıda bu x ve y ile de ilgili işlemleri yapabilirim. Tamam. Benim images'larım x'e geldi mi? Çok güzel. Şimdi benim file name diye bir de değişkenim var. Çünkü benim x'imin içinde images'larım var ya, işte images'ımın file name'i işte etiketleri de vardı. Hatta etiketleri açalım. Bir daha biz şuraya gelelim arkadaşlar. Unet veri setine. Şuradaki etiketlere gelelim. Yani arkadaşlar, şurada bizim images görüyor musunuz? Images'in içinde ID'miz var, width var, height var, file name var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Şunu küçültelim biraz. Şunu çekelim. Şunu hafif sağa alalım. Arkadaşlar, şurada arkadaşlar file name'e gitmek için şurada images'ı tek tek x'e atadık ya her bir images'ı. Biz bütün images'ları burada tek tek for döngüsüne çekecek. Buradaki içindeki file alt name yazıyor diye onları x'in içindeki onları file name'e eşitleyeceğiz. İşte aynı şekilde h ve v diye de oluşturacağız. Bunlar neden oluşturduğumuzu da şimdi söyleyeceğim. Şurada arkadaşlar bizim x'in içinde height'lerin boylar var şurada. Sonra aynı şekilde tekrar x'in içinde bizim genişliklerimiz var. Şimdi arkadaşlar biz bir mask öğesi oluşturuyoruz. Burada np.zeros diyoruz.
Burada arkadaşlar bir np.zeros dediğimiz zaman bize böyle küçük frame gibi bir şey oluşturuyor. Tamam mı? Ama sıfırlarla dolu bu. Sıfır ne demek? Arkadaşlar pikselde sıfır dediğimiz şey hani siyahtır. 255 dediğimiz beyazdır. Ve pikseller 0 ile 255 arasında değişir. Arkadaşlar hani BGR renkleri vardı ya. BGR. Şimdi blue, green, red. Hani bu üçüsünü siz 255 yaparsanız bu beyaz olur. Üçüsünü de 0 yaparsanız 0 olur, siyah olur. Hani arkadaşlar burada nasıl anlatayım size? Np.zero'da da hepsini 0 aldığı için siyah bir küçük bir frame oluşturacak bize. Biz o siyah küçük frame'in üzerinde o çizdiğimiz, şuraya çizdiğimiz anotasyonlar vardı ya. Hatta mask datasetinde de şurada vardı. Bakın arkadaşlar şu siyah şeyin üzerine şunu getireyim şuraya. Şu siyah şeyin üzerine şurada gördüğünüz gibi sağ, şunu küçülteyim biraz. Şurada etiket dediğimizi, tabii şurada etiketlemiştir ya arkadaşlar. Kapatalım. Neden böyle yaptım? Şuradaki gibi alıp tek tek konturları çekip işte buraya şu şekilde etiketleyeceğiz. Zaten UNet bizden böyle bir etiket istiyor. Evet arkadaşlar, tekrar Jupyter'imize gelelim. Maskemizi de oluşturduk. Şimdi bir segmentasyon değerlerimizi çekmemiz lazım. Hani segmentasyon dedik ya, işte her bir nokta, bu nokta, şu nokta, şu nokta, şu nokta, nokta nokta yani. X'in içindeki yine bu sefer segmentasyonu seçeceğiz. Sonra burada tek tek birkaç tane daha section açalım. Böyle aşağı doğru rahat, rahat yapalım. Bunu da biraz uzatalım. Biraz yer açalım. For points in seg diyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Tek tek seglerin içindeki şuradaki segmentasyon içindeki seg değerleri var ya, her biri bir segmentasyon değeri. Bak tek tek görüyorsunuz. Bak hepsine tıklıyorum. Hepsinin üzerine geliyorum. Hepsinin üzerinden geçiyorum. Bunları her birini point'e ata, point'e ata, point'e ata, point'e ata ne noktalar. Çünkü biz bu noktaları alacağız ki aşağıda draw contour'la bu konturları bulalım ve her bir konturu draw contours'la birleştirip içini de beyaza boyayıp etiketimizi oluşturabilelim arkadaşlar. Etiketlerimizi oluşturabilelim. Bunun için. Şimdi biz geliyoruz şuraya contours diye Bir değişken oluşturuyoruz. Boş bir liste. Yani bizim köşe noktalarımız, kenar noktalarımız, köşelerimiz bizim tek tek bunları bizim köşelerimizi tek tek bulmalıyız. Sonra arkadaşlar for i in range diyorum. Nerenin içinde gezeceğim? Sıfırdan başlayacağım. Len buradaki points'lere geleceğim. Şuradaki points'lerin uzunluğuna geleceğim. Yani bütün point noktalara, bütün segmentasyon noktalarına geleceğim. İkişer ikişer atlayacağım. Sonra bunları şuraya eklemem lazım. Contous'lara. Contours nokta diyeceğim. Bir tuple şeklinde atamam lazım. Çünkü tuple şeklinde bir koordinat şeklinde atamam lazım. Tek bir koordinat. Points'lerin ilk elemanı, points'leri seçtiğimiz her bir i elemanı ve i artı 1. Yani mesela şimdi anlatayım size bunu. Önce bir yazayım arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Burada bizim dizilerimiz şöyle elemanlar içeriyor. Mesela atıyorum 10, 20, işte 30, işte 40, işte 50, işte 60. Mesela diyorsun ki bana böyle bir eleman verdi. Sen diyorsun ki kardeşim ben bunları 10, 20 mesela buradaki x koordinatı, y koordinatı, ikinci noktanın x koordinatı, y koordinatı, üçüncü noktanın x ve y koordinatı. Diyorsun ki ben şu ikisini alacağım. Bu birinci nokta. Bunları alacağım. Bunlar ikinci nokta. Yani her bir i'yi aldığın zaman şunu i artı 1'de 20'yi temsil ediyor. İlk seferde bu ikisini alacak. Tak gitti. İkinci seferde şu ikisini alacak. Tak gitti. Üçüncü seferde şu sonunu alacak. Tak gitti. Tek tek x ve y koordinatlarını çekecek ve kontoursların içine bir liste biçiminde ekleyecek. Neden ikişer ikişer atladı arkadaşlar? Dediğim gibi hani şöyle vardı ya, şunu silelim. Şöyle vardı ya işte 10, 20, 30, 40 yazamadık. Yazamadık neyse. 40, 50, 60 şeklinde. Arkadaşlar burada 10, 20 diyoruz yani biz burada. Yani 10 ve 20'yi beraber alması lazım. Yani sıfırdan başlayacak işte points'ten uzunluğu kadar gidecek. Bu ne kadar? Sıfırdan len points'e kadar yani uzunluğu kadar gidecek ve ikişer ikişer atlaya atlaya gidecek. Tabi bu len points'ten bir eksik gidiyor şu an. Hani range 0 şöyleydi ya. Mesela range 0'dan 5'e kadar dediğimiz zaman bastıralım bunu. Şurada yapalım. X diyelim. Şurada range 0,5 diyelim. Print x diyelim. Görelim yani ne bastırıyor bize. Range 0'dan 5'e kadar yani yine aynısını bastırdı da bunu nasıl şey yapabiliriz de şunu şu an bilemedim ama tabi bunun döndürdüğü değerlere ben bir Şu an bu kalsın arkadaşlar. Bunu tam anlatamadım ama anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu 0'dan 5'e kadar range dediğin zaman 4'e kadar gider. 0'da alır. Burada dahildir. Şuradaki dahil değildir. 1 eksi kadardır. Buradan buraya kadar gidecek. İkişer ikişer atlaya gidecek. Niye? İlk bu ikisini alacak çünkü. Sonra bu ikisini alacak çünkü. Yani o şekilde o şekilde atlaya atlaya gidecek. Tamam, şunları sildim. Şunları da sildim. Şimdi bunları konturlara ekledik mi? For döngüsüyle konturlara ekledik mi? Bir liste oluşturduk mu? Oluşturduğumuz listeyi yine bakın bu for döngüsünün içinden çıkıyorum. Çünkü artık konturlarımı elde ettim. Bu konturlar içinde artık aynı sütunda bakın aynı hizada bir konturları aynı hizada array boyuta çevirmem lazım. For döngüsünün içinde değil. Contours eşittir np.array yine contours, yani contoursları array yani matematiksel dizine dönüştür. Çünkü matrisler olsun şeyler olsun bunların hepsi arkadaşlar hani matrislerle tensörlerle çalışıyor. Bunlar hep matematiksel değerlerle çalışıyorlar. Boyutlarla çalışıyorlar. Yani o yüzden bunları array boyuta çevirmemiz lazım bizim. Pikseller de öyle. Pikselleri 0'dan 255'e kadar değer vermişiz biz yani. Anladınız mı? Şimdi bunun da tipine np.integer 32 diyorum. Neden? Çünkü bu yani integer olsun, yani tam sayı olsun. Sonra cv2.draw yazamadık. Contours. Neyin üzerine çizeceğim arkadaşlar ben? Mask. Şu yukarıda oluşturmuştum ya. Şu zeros. Neyi çizeceğim arkadaşlar? Contours'lar. Niye liste biçiminde attım? Çünkü arkadaşlar bu bir liste. Tek başına bunu atayamam. Peki şuraya gireceğimiz bir eksi 1 değeri var. Neden eksi 1 dedim? Şuraya eksi 1 dersem bütün elemanlar yani hangi ID'lere çizeceğimi söylüyor. Yani hangilerine çizeyim? Hepsini çiz kardeşim. Bütün segmentasyon değerlerini çiz. Yani hepsini tek tek çiz bana. Hangi renkte çizeyim onları çizince? Çizince beyaz yap kardeşim. İşte kalınlığı, şurada da kalınlık değeri ama ben bunu eksi 1 diye dersem, eksi 1 dersem içini beyazla doldurur. Tam da benim istediğim gibi yapar. En son da bu for döngüsünden de çıkıyorum artık. Komple ilk başa doğru geliyorum. Şuradaki mask'te segmentasyonla aynı satırı, aynı hizaya geliyorum. Artık cv2.imwrite deyip inşallah yazdırıyorum ve bitiriyorum. Formatlayalım şunu. Mask.
Nereye kaydetsin? Mask directory yukarıda belirlediğimiz işte mask directory'nin içinde burada arkadaşlar mask directory file name, yani bizim dosya adımız, mask directory'nin içinde file name diye bütün file name'leri mask directory oluşturduk ya, bu maskeleri anotasyonları, etiketleri file name olarak işte bu birinci, ikinci, üçüncü, artık kaçıncısı tek tek olarak. Peki neyin üzerinde neyi yapacak yani kime yapacak bunları? Mask'e yapacak tabii ki. Mask. Mask neredeydi? Şu değişkene gelelim. Mask'in üzerinde yapacak. Neyin üzerinde yani? Bunun üzerinde. Şu kodları biz çalıştırmadık değil mi? Şunu çalıştırmıştık, bunu çalıştırmadık. Çalıştıralım. Hata var mı? For e range değil, evet arkadaşlar. For e in range. Şimdi çalıştıralım. Annotations'da yok diyor. Şuna gelelim. Şurada. İsmi yanlış yazdık büyük ihtimalle de. Şurada. Şurada arkadaşlar. Bir dakika. Biz zip'in içine images'le anotasyon mu yazdık? Hayır. Annotes'lar arkadaşlar. Bakın yine şuradaki annotes'lar. Hiç söylemiyorsunuz. Segmentasyonda da hata var diyor. Bakalım. Şurada. Şunu alalım böyle ya. Direkt bunu kopyalayalım. Hata var dedi. Arkadaşlar buradaki hatamız, biz anotasyonları tek tek y'ye atadık. Yani buradaki etiketleri, buradaki etiketlerin içinden biz segmentasyonu seçiyoruz. Yani bizim segmentasyonumuz buradaki etiketlerin içinde. Bakın çalıştı arkadaşlar. Gidelim şuraya. Gelelim geri. Mask unit'e girelim. Şu an açılmadı ama. Nasıl satayım, şaka gibi. Niye böyle oldu ki?
Evet arkadaşlar, şurada da yanlış yapmışız. Şurayı H'a V dememiz lazım. Bir süre baktım geldim de. Çünkü şurada bizim height'lerimiz vardı. X'imizin içindeki, datamızın içinde, anotasyonlarımızın içinde. Pardon, şu JSON dosyamızın içinde, evet. Burada işte yükseklik boyutlara bunları eşitlememiz lazım. Tekrar çalıştırayım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Evet, gelmiş. Görüyorsunuz. Şu an etiketlerimiz tamam. Görüyorsunuz. Etiketleri bu şekilde. Martı'yı etiketlemiştim böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir sorunuz, bir sıkıntınız, bir şey olursa yazabilirsiniz. Hiç çekinmeyin arkadaşlar yorumlara. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu ilk ders. Bundan sonra da bir UNet eğitimi. UNet'te basit işte bir veri nasıl eğitilir onu göstereceğim. UNet biraz daha zor diğer şeylere göre. Anlatması da anlaması da zor. Ama yine elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Bizim de hatalarımız şurada olduğu gibi yanlışlarımız, yanlış yaptığımız şeyler olabilir. Yani biz de öğrenme sürecindeyiz ve bildiklerimizi size aktarmaya çalışıyoruz. Hani çünkü Türkçe kaynak ciddi bir şekilde eksik. Yani sadece şu label'ları çevirmeyi siz Türkçe hiçbir yerde bulamazsınız. Şaka yapmıyorum yani. Zamanında biz aradık bulamadık yani gerçekten. Çok aradık, Türkçe kaynak bulamadık. Yani işte o yüzden de ne bileyim hani yapayım dedim, atayım dedim. Ne biliyorsam işte en azından öğrenirler. Yani ne bileyim belki bir bilen çıkar, bize gösterir nasıl olur diye. Çünkü hepimiz her şeyi bilmiyoruz yani. Bildiğim kadar anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Ben yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.